Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Luna Park'ta olan konsere gidiyoruz. Ayna konsere gidiyoruz. O yüzden hazırım. Bu arada bu benim telefonum ya da burada çektiğim. Bu 3 Ağustos'tur arkadaşlar. Çünkü ben ablama geldiğim için videoyu oradan yükleyemiyorum. Çünkü babamın telefonunda kalıyor hepsi. Bilmiyorum. Buradan oraya zaten aktarmayı başaracağım ben. Bu 3 Ağustos çekilmiş bir konsere gidiyorum, tamam mı? Şimdi ilk önce ne giyeceğim sizce? Neyse. Şöyle bir pantolon giyeceğim. Sahil serin oluyor. Hem güzel oluyor zaten böyle. Üstüme şöyle bir şey giyeceğim. Evet. Şimdi hemen ilk önce makyaj mı yapsam? Yok, ilk önce üstümü giyeceğim, sonra makyaja geçeceğim. Bu arada yeni aldım. Şuna bakar mısınız? Bir de küpelerime bakın. Ben bu küpeleri kaç kaç senedir takmıyorum, yemin ederim. Yani yeni aldım bugün pazardan. Bayağı iyi ve çelik, hiçbir şey yapmıyor. Şimdi ben ilk önce üstümü hemen giyinip geleyim. Evet, giydim, şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi makyajımıza geçelim. Düşme artık, düşüyor ya. Şöyle bir fardan süreceğim, çok güzel olur. Fırçamı. Çantayı direkt çıkartacağım şimdi içindekilerin hepsini ya. Şimdi ilk önce şu kahverengi de gibi bir şey var ya, şu. Ay şu diyorum. Şundan süreceğim. Çok şey ve belirgin etmiyor. Zaten bana da yakışıyor. Güzel oluyor. Bakın tam güzel oluyor. Tamam, ben üstüme bir şeyler falan var geçerim. Yine az gibi oldu. Tamam, şu an ikisi de eşit bir durumda. Bir de şöyle bir şey, şu simden süreceğim. Evet. Bu da konsere geliyor bu arada. Pardon. Ha, ne yapıyorsun? Bitmiş bir bu. Satma onu. O kadınlar.
Ha ne kadını, bana da sıkıyor buna.
Aynen. Neyse tamam. Şimdi ben diğerlerine malzemeleri alıp geliyorum.